12.30 arabasına Antalya'dan Aksaray'a bilet aldım. Kamil Koç arabasından. İki arkadaş yolculuk yapıyordu. Isparta üzerinden geldi. Isparta'da da bir çocuk aldı. Sol tarafımıza oturdu o çocuk. Üniversite öğrencisini bilmiyorum. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ta ki Sultanhanı civarlarına gelene kadar, Aksaray civarlarına. Ondan sonra Konya'da bir müşteri inmişti zaten. Arkalar biraz boşalmıştı. Birkaç tane turist vardı. Yabancı uyruklu olması lazım. Bazen de Türkçe konuşuyorlardı ama öğrenci de olabilirler. Bir de arkamızda bir kız çocuğu vardı. O herhalde Konya'da inmişti. Sonra yedek şoför arkamızda bir bayanla edepsiz hareketler yapıyorlardı. Ha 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 hi. Ben başta anlayamadım ama gülmelerden, bağırt yani o seslerden dolayı rahatsız oldum. Arkaya baktım. Bunlar edepsizlik yapıyorlar. Dedim son anda şimdi bunlar iftira falan atar. Dedim ki hiç uğraşmayın, müşteri hizmetlerini arayın. Kamil Koç'un müşteri hizmetlerini aradım. Şikayette bulundum. Bir kaptanımız böyle böyle bir edepsizlik yaptığını söyledim. Bana dedi ki çaktırmadan bir ismini öğrenebilir misin? Ben de ismini sorduğumda herhalde bu işten biraz fark etti ki ismini söylemek istemedi. Yanıma kadar geldi, böyle biraz dik yaşlılık yaptı. Yani biraz karşı geldi. Böyle biraz kavga edecek tipteydi. Hayırdır dedi, niye yani ismimi soruyorsun? Kaptanımın ismini öğrenmek istiyorum dedim. Sonra dik başlık yapınca dedim üstümden çekil, tamam dedim. Yani vermek istemiyorsan verme. Çok geçmedi zaten. Yapılcanlarda Hayko petrol var. Oraya yakıt almak için durdu. Müşteriler de kimse sigara içiyordu. Ben de dedim bir lavaboya gideyim. O arada beni gördü. Dedi ki hayırdır dedi. Millet için bağırarak yüksek. Yoksa ben hiç kimse duyurmayacaktım. Sen hayırdır benim ismimi çok soruyorsun dedi. Sen derdin ne falan. İnsanların içinde edepsizlik yapıyorsun dedi. Yani ondan sonra dedi ki benim eşim sana ne dedi. Eşin de olsa bu edepsizliği insanların içinde yapamazsın ki eşi de değilmiş zaten. Yani insan eşiyle de olsa da otobüste böyle bir hayasızlık yapabilir mi? Yapamaz. Sonra yumruklaşmaya başladık. Bana yumruk atmaya çalıştı. Derken birbirimize yumruklar isabet etmedi. Sonra içeriden bir sopa çıkarttı. Yine bana vurmaya çalıştı, bana vurmaya çalıştı. Oradakiler birkaç kişi aralıyordu. Yine sopada bana temas etmedi. Fakat o Isparta'da bindi dediğim çocuk peydah oldu. O esnada o çıktı meydana. Dedi hayırdır size ne milletin dedi durumundan dedi. Şeriatı mı getirdiniz lan ulan dedi. Bana yumruğu bir salladı. Dişlerimi kırdı. 3 tane dişim kırdı. Sonra ben orada bir tane fırça sapı yakaladım. Hani dövmek çünkü artık kendimi müdafaa etmek için. Ondan sonra çocuk hiç tutamadım ki kaçtı, Aksaray tarafına kaçtı. Sonra jandarma geldi. İşte biz sağlık ocağına hastaneye geldik. Sonra polisler onu zaten arabaları da Allah'ın işi ya işte. Terminalde arıza vermiş. Normalde dediler ki okurlar ya da tapanlar da tesislerinde mola vereceğiz. Orada vermemişler. Terminale direkt müşteri yıkıp kaçacaklarmış. İşte orada da Allah'ın işi arabaları bozulmuş. Polis gitti, çocuğu yakaladı, ifade aldılar.
İşte ben kaç gündür bakın yemek yemiyorum. Yani biz bu edepsizliğe karşı geldiğimizden dolayı bakın durumumuza bakın ne hale geldik. Sol tarafında bir genç vardı. O yani benim onunla hiçbir alakam yok. Benim onunla hiçbir diyaloğum yok. Direkt biz o şoförle tartışırken direkt çıktı geldi. Yani size ne milletin halinden dedi. İsteyen istediğini yapar. Şeriatı mı getirdiniz dedi. Bana yumruk vurdu. Yani benim onunla hiçbir diyaloğum olmadı. Hiçbir konuşmam geçmedi. Yani kaptan olsa tamam derim. Adamla kavga ettik. Adam kendini savundu. Ama benim onunla hiçbir şeyim olmadı. Hiçbir sıkıntım olmadı. Bak o kadar kuvvetli vurmuş ki 3 tane dişim kırıldı. Adam bir de gitmiş rapor almış. Parmağımı kırdılar. O da benden davacı olmuş. Şu işe bak.